Hey Siri, şerit led'i aç.
Tamam, şeritle açık.
Merhaba, tekrar hoş geldiniz. Bugün herhangi bir R G B şerit ledinizi Apple'ın sesli asistanı Siri ile nasıl kontrol edebileceğinizi anlatacağım. Aydınlatma ürünlerinizi Siri ile kontrol edebilmek için Apple HomeKit'i destekleyen ürünler kullanmanız gerekmekte. HomeKit destekli şerit ledler Apple'ın sertifikasyon maliyetlerinin yüksek olmasından dolayı oldukça pahalı. Günümüz itibariyle yurt dışından getirmek istediğimizde iki metresi yaklaşık üç yüz lira, ülkemizde ise altı yüz lira bandında seyretmekte. Dohome markasının bu kontrol cihazı sayesinde herhangi bir R G B şerit led'i uygun fiyatlı bir şekilde Siri ile kontrol edilebilir hale getireceğiz. Ürün açıklamasında henüz resmi olarak HomeKit sertifikasyonunu tamamlamadıklarını fakat bu konuda çalışmalarının devam ettiğini belirtmişler. Farklı yöntemler olsa da piyasada bulduğum basit ve hemen kullanabileceğiniz tek HomeKit uyumlu R G B L E D kontrol cihazı diyebilirim. Kontrol cihazı giriş voltajı beş ila yirmi volt arasını, maksimum akım olarak ise altı amperi desteklemekte. Bu aralıklara bakıldığında beş on metre uzunluğundaki şerit led'i verimli bir şekilde çalıştıracaktır. Yine de şerit led almadan önce mutlaka teknik özelliklere dikkat etmelisiniz. Bu ürünü kullanabilmek için telefonunuzun sürümü Android cihazlarda Android sekiz sıfır, iPhone'larda ise iOS on üç ve üzeri olması gerekmekte. Bu kontrol cihazı klasik renklerin yanında on altı milyon ara renk seçeneği sunuyor. Gateway'e ihtiyaç duymayan ürün doğrudan Wi-Fi ağına bağlanarak Dohome'un kendi uygulaması, Amazon Alexa, Google Assistant, Apple HomeKit ile çalışmasıyla esnek kontrol imkanı sağlıyor. Burada görmüş olduğunuz şerit ledin adı üç çipli elli elli S M D şerit led olarak geçmekte. üç metre uzunluğunda metre başına altmış led bulunan esnek ve çift tabanlı olmasıyla kaliteli bir şerit led diyebiliriz. Bu şerit led'i standart bir kontrol cihazı, kumandası, on iki voltluk bir adaptör ile set olarak altmış liraya aldım. Tabii siz pinlere uyumlu olan herhangi bir R G B şerit led'i tercih edebilirsiniz. Ürünün montajı oldukça basit. Tek dikkat etmeniz gereken yer soketleri kontrol cihazı ve şerit ledin üzerinde bulunan ok işaretleri birbirine bakacak şekilde takmanız gerekmekte. İlk olarak Dohome uygulamasını telefonumuza indirmemiz gerekmekte. Ardından yeni hesap oluşturuyoruz. Telefonumuzun Wi-Fi ağına bağlı olduğundan emin olarak ekranın sağ üst tarafında bulunan artı ikonuna basıyoruz. Burada çıkan modeller arasında L E D Strip Wi-Fi ürününü seçiyoruz. Çıkan ekranda modeminizin şifresini girmeniz gerekmekte. Şerit led'i prize takalım ve beyaz renkte yanıp söndüğünden emin olalım. Şimdi uygulamadan çıkıp telefonunuzun Wi-Fi ayarları bölümüne gelelim ve burada çıkan Dohome ağına bağlanalım. Dohome ağına bağlandıktan sonra tekrar uygulamaya dönüyoruz ve bağlantı ayarlarının otomatik tamamlanmasını bekliyoruz. Artık cihazı telefonumuzdan kontrol edebiliriz.
Ürünü Siri ile çalıştırmak için iPhone ile kurulu gelen ev uygulamasını kullanacağız. Eğer bu uygulamayı sildiyseniz Apple Store'dan tekrar yüklemeniz gerekmekte. Ardından dohome uygulamasını açıp HomeKit'e ekleyeceğimiz ürünü seçiyoruz. Karşımıza çıkan ekranın sağ üstünde bulunan üç nokta ikonuna basarak HomeKit Mod tuşunu açıyoruz. Şimdi ev uygulamasına geçiyoruz ve uygulamanın sağ üstünde bulunan artı ikonuna basarak aksesuar ekle seçeneğine tıklıyoruz. Kontrolcünün resmi HomeKit barkodu olmadığı için kodum yok veya kodu tarayamıyorum seçeneğini seçiyoruz. Burada ürün otomatik olarak çıkacaktır. Ürünü seçiyor ve karşımıza çıkan şifre bölümüne birden sekize kadar olan rakamları tuşluyoruz. Ürünü ev uygulamasına başarıyla ekledik. Artık tüm HomeKit özelliklerini kullanabiliriz. HomeKit kurulumunu da tamamladıktan sonra gelin şimdi şerit ledimizi sabitleyelim ve bu cihaz ile neler yapabileceğimize bir bakalım. Şerit ledi sabitlemesi oldukça basit. Uygulayacağınız yüzeyi temizledikten sonra şerit ledin arkasındaki bandı söküp direkt yapıştırabilirsiniz. Ben nerede kullanacağıma kesin karar vermediğim için şimdilik bantla sabitledim. Hey Siri, şerit ledi aç. Siri, şerit ledi mavi yap. Şerit ledi yüzde elliye indir. Şerit ledi Siri ile kontrol etmenin yanı sıra ev uygulamasından ve denetim merkezinden hızlı bir şekilde yönetebiliyoruz. Gördüğünüz gibi ürün ev uygulamasında oldukça hızlı ve sorunsuz bir şekilde çalışmakta. Şimdi de dohome uygulamasındaki özelliklere bakalım. dohome uygulamasıyla parlaklık ve sıcaklık ayarlarını değiştirebilir, istediğiniz renkleri seçebilirsiniz. Mod bölümüne baktığımızda ise mikrofon modunda dışarıdaki sesleri algılayıp şiddetine göre renk geçişleri sunuyor. Bu sayede müzik dinlerken ortamınızı daha eğlenceli bir hale getirebilirsiniz. Shake moduyla telefonunuzu salladığınızda rastgele renk değiştirebilir veya Custom moduyla karşınıza çıkan çeşitli renk animasyonlarını seçebilirsiniz. Zamanlayıcı bölümünde ise şerit ledinizi istediğiniz saatte açıp kapanmasını sağlayabilirsiniz. Açıkçası dohome uygulamasının yeteri kadar stabil olduğunu söyleyemeyeceğim. Kullandığım süre zarfında çeşitli takılmalar ve gecikmeler yaşadım. Belki ilerideki güncellemelerle daha verimli olacaktır. dohome kontrol cihazını vergiler dahil kargo seçeneğiyle seksen liraya, şerit led setini ise altmış liraya aldım. HomeKit destekli şerit ledimizin maliyeti yüz kırk lira oldu. Tabii sizin seçeceğiniz şerit led'e göre fiyatı değişecektir. Elimizdeki ürün ve çok tercih edilen HomeKit destekli şerit ledlerin bazı özelliklerini kıyasladığımızda karşımıza böyle bir tablo çıkmakta. Tabii diğer ürünlerin bu tablodakinden farklı özellikleri de mevcut. Sonuç olarak piyasadaki en iyi akıllı şerit ledlerden birini almak istediğinizde Philips'in şerit ledi uygun bir tercih olacaktır. Eğer aradığınız ürün rakipleriyle benzer özellikleri de sunabilen, Siri ile çalışan uygun fiyatlı bir şerit led ise dohome markasının bu kontrol cihazı da iyi bir alternatif olacaktır. Bugünkü videomuzda dohome markasının kontrol cihazı sayesinde şerit ledimizi Siri ile nasıl kontrol edebileceğimize baktık. Videolarımda özellikle Apple HomeKit tabanlı akıllı ev kuruyor olacağım. Siz de akıllı ev kurmayı düşünüyorsanız kanalımı takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.